Soğan tohumundan büyük yemeklik baş soğan elde etmek istiyorsanız mesela Kasım ayı gibi soğan tohumlarınızı direkt ekebilirsiniz. Ekim ayının sonu, Kasım ayı başı gibi soğan tohumu ekerek yazın büyük yemeklik baş soğan elde etmeye çalışacağız. Bakalım, deniyorum. Bizim buralarda olacak mı? Çoğu yerde bu şekilde ekim yapılarak elde ediliyor. Ben bu yıl ilk kez deneyeceğim. Aralık ayı itibariyle ektiğimiz soğanlar bu şekilde filizlerini gösterdi. Bu yeşil filizler soğanlara ait. Soğan tohumundan büyük yemeklik soğan elde etmek için bu yıl sonbaharda ekmiştik tohumlarımızı. Bakalım, bu şekilde şimdilik filizlendiler. Muhtemelen benim bunları baharda seyreltmem gerekebilir. Hatta alıp başka yere fidelemem gerekebilir. Soğan tohumundan direkt büyük yemeklik